Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber bu sınıf arkadaşlarımızı tanıttığım sınıf arkadaşlarımla beraber ne yapalım?
Bilmiyorum aslında.
Ne yapalım söylesenize.
Ya ne bileyim ben.
Hadi gelin Fortune Star'a gidelim.
Kısmı alacağım. Arkadaşlar.
Tamam Buskus.
Bulut senin adın ne?
Berra! Buraları kesersin.
Berra şu an video çekiyor.
Berra sessiz ol, videodayız. Berra benim adım Bulut.
<laughs> Neyse Bulut hadi Fortune Star'a girin.
Arkadaşlar.
Allah beni.
Nereye?
Fortune Star'a buraya. Piu.
Ben girdim hadi.
Ama aynı anda girmemiz. Ha tamam. Merhaba arkadaşlar. Konuşuruz.
Evet
Birbirimize 5 yıldız verelim. Bir şey diyeceğim. Birbirimize tam yıldız verelim. Üçümüz kazanalım.
Evet.
Bilmiyorum ki. Bak uygun kombinler yapacağız. Aynı tip kıyafetler giyinelim mi arkadaşlar?
Tamam. Yok biz bura.
Şu an videoya devam mı?
Aynı. Allah beni ya.
Sadece 3 kişi miyiz?
Ya evet.
Çok sevimli. Ben de böyle var bu arada.
Çok sevimli. Ay ben bunu nasıl yapacağım çok biliyorum. Tonu hala bulamadım. Evet şu an ben çok sevimli bir şey yaptım. O kadar sevimli olacak
Çok
Çok kolay.
ki. <laughs>
Ben de çok sevindim.
Bulut sen kendini kız mı yaptın?
Dur.
Zorunda ama.
Yani.
<laughs> İstediğini yapabilir.
Erkeklerin sonsuzluk olamaz.
Ben karışmayacağım. Bence istediğini yapabilir. Çok sevimli ise.
Kimse beni görmemeli. Ben çok güzel bir şey yaptım. Kesin benden çalacak herkes.
Aa, gördüm hemen Beren'den çalayım.
Ya.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs> Gıcık oluyorum böyle tiplere ya.
Gıcık ol bana ne?
Oo.
Artık git.
Ben çok güzel bir şey buldum. Tamam. Beni hiç kimse kopya edemez.
Ederiz lan.
<laughs>
Sana ne?
Yani edebiliriz.
Buskus. Lan çok sev.
Ya ben seni tutmadım. Ne haber Esma?
<laughs> Ben de bunu taktım. <laughs> Oha! Kim yaptı ona?
Bilmiyorum.
Esma siz tarif etsene. Robotun yanında mısınız?
Yok yok, Fortune Star'dayız biz. Ama aynı dünya.
Şu anda giremezsin ama birlikte aynı anda girmemiz gerekiyor.
Hayır, bir de arkadaş olmamız lazım. Bir de arkadaş olmamız lazım ki aynı şeyde girebiliriz. Biz arkadaş değiliz ki.
Benden.
Esma nasıl olmuş? Neredesin?
Ben.
Ya herkes niye bak?
<laughs>
Esma!
Ben güzel. Ben biraz kestiriyorum arkadaşlar.
Nasıl olmuş?
Şu an ben hiç kimseye cevap veremeyeceğim.
Şey olunca beni uyandırın.
Benim kombinimi geçen olamaz. La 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 la.
Beni uyandırsın. Ben başlayınca oyunda.
Beren Buskus uyan. Evet başladı. Bakın Bulut sen.
Başladı.
Bulut ilk sen çıktın. İnşallah sonra
Bunu da 5. Herkese 5, herkese 5 verin ama bizden olanlara. Üçümüze de 5 verelim.
sıra bende, yes.
Hep Beren şükür be.
Bakın şov yapıyorum.
Esma videoda mısın?
Hangi evdesiniz?
Biz evde değiliz.
Ya evde değiliz. Ya bir dakika.
Bak ben hala oradayım. Bulut ben. Ay, oha! Bak Beren Buskus. Bak Buskus. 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 Buskus.
Buz kuş ne ya? Buz kuş.
Yeah!
Ya.
Ne? Kim bir puan verdi?
6-6 ya herkes.
Evet 6.
Bay bay, ben çıkıyorum valla.
Beren hala burada arkadaşlar. Merak etmeyin.
Videoda mıyız? Esma videoda mıyız? Sesimiz duyuluyor mu?
Esma.
Ne?
Arkadaşlar videodayız. Esma videoda mıyız?
Esma hala.
Hı hı.
Arkadaşlar ne yapalım?
Vallahi 20 dakika çekeriz. Hatta 50 dakika da çekerim ben.
Esma kanalımız adı ne?
Bu arada benim şarjım %10, delirdiniz mi?
Ne?
Evet, benim şarjım %10.
Bir şey söyleyeceğim.
Benimki %14.
Bakın. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar benim evime gidelim.
Bir dakika, eve gitmeyelim. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz benden kombin yapın. Herkes kıyafetlerini göstersin. Bak kıyafet yerine geldim.
Bir dakika, neredesin sen?
Beren yap kombin. Bir dakika fit.
Neredesiniz?
Tamam bir dakika.
Neredesiniz siz?
Ya neredesin?
Hayır öyle kombin yapmayacak. Ben sana göstereceğim, öyle kalacağım.
Önce bir benim yanıma ışınlanın.
Ben geldim buz kuş.
Tamam ya.
Gelin podyum evinde yapalım. Podyum evine.
Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Ben geleceğim.
Ya podyum evi.
Ya abi ya.
Evet.
Tamam bir dakika, bir beklerseniz.
Arkadaşlar bizi de toparlanın biraz.
Beklerseniz mutlu olacağım da.
Ben bu arada podyum evindeyim.
Podyum evine.
Tamam ben geliyorum. Ben geldim.
Podyum evi var ya oraya.
Tamam geldim ben. Şu taraf.
Aa, tamam gördüm ben seni. Ya ay tavşanı tak. Bunun da ay tavşanı takaslar mısın?
Hayır. Hayır.
Ya.
Asla.
Ben onu bir saatte yaparım. Ben sizin o günler harcadığınız şeyi bir saatte yaparım.
Çünkü senin paran var.
Ya bu arada Esma, ben bunun için 5-6 gün harcadım bu arada.
Hadi podyuma çıkıp süsleyelim. Oturun hadi. İlk ben. Buraya.
Esma.
Heh.
Esma. Ben bunun için 5-6 gün harcadım. Niye kimseye tanık edeyim ki?
Hadi bakalım ilk kim gelecek?
Ben bunu hafta harcadım. Ne diyor?
Bulut otursana. Bulut puan verebiliyorsun buradan. <laughs> Ben de hangi puanı vereceğim?
Bulut sen ne diyorsun? Şarjım %7.
Beren neden kombin değiştirmedin?
Dur değiştireceğim. Biri bu.
Güzel bence.
Ama benim kombinim yok.
Oh.
Dur ben de pet çıkartayım bari.
Ya bu erkek.
Yazıktır.
Bu maya. Bu ikinci maya. Bu dördüncü maya. Ya bu bok sensin.
Kendi yiyen kendi olur, bunu bilmeyen eşek olur.
Hadi sıra bende.
Sana oynamayacak mıyız?
Sıra bende olsun. Sıra bende.
Sıra bende. Sıra bende. Ben bilirim.
Öf ya.
Oynayan seni.
Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim kombinim yok. Onu nasıl yapacağım?
Berra bir şey söyleyeceğim. Senin ismin ne acaba?
Bilmiyorum ki. İsim takmadım ki ben kendime.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Admin sana illaki isim yapmıştır. Bak şimdi. Nasıl yapıyoruz biliyor musun? Telefona gir. En altta bak şu tarafta ayarlar var.
Esma şimdi videoda ya bakımlı köpek.
Görüyor musun?
Ayarlar.
Tamam, ismin burada yazılı, bana gösterir misin? Ay.
Ya bekle.
Bulut da bir gelemedi.
Hesabı kaydet mi olacak?
Yok yok, hesabı kaydet falan. Hesabı kaydet olacak ama üstünde senin ismin ve numaran yazacak. Sen bana onu bir gösterebilir misin?
He, bak. Bu.
Kamerayı çevirsene.
Bekleyin şimdi ben kontrol reklam çıktı.
He.
O zamana kadar farklı birisi çıksın. O zamana kadar farklı birisi çıksın.
Tamam, sen yine de yap. Bir dakika.
Biliyor musun şunu?
Bir dakika, göremiyorum.
Ben sana yazayım mı?
Yaz sen bir kağıda, sen öyle göster bana. Ama böyle göster, tamam. Şu an Bulut'u bekliyoruz. <laughs>
Başka birisi çıksın. Benim daha işim girer.
Bulut ya. Tamam, bende sıra. Bulut git. Bulut git. Bulut git. Bulut git şuradan. Benim işim var.
Ya geçemiyorum.
Ya hadi.
Ya Bulut sen yapana kadar ben bitirdim Allah'ın aşkına.
Ya
Bulut sen yapana kadar ben bitirdim.
yok artık. Abart. Bura bu. Abart Esma.
Bakayım.
Abart.
Tamam bir dakika.
Abartmaya
Bir dakika. Şuradan bir kol.
Hadi.
Sen öyle bir tutar mısın? Tamam bir dakika. Sen bir çık. Oha.
Esma ya, hani bana bakımlı köpeği verecektin. Okulda öyle konuşmuştuk.
Ya ben öyle bir şey konuşmadım. Hatırlamıyorum. S büyük mü?
Ne?
Ben çıkıyorum. Hadi Esma. Esma çık.
Ne yapıyor? Hadi artık.
Ya Esma hadi çıksana sen.
Tamam.
Dur ben de geçeyim.
Esma sonra halledersiniz Berra'yı.
Bende mi sıra? Okey.
Esma başka zaman arayıp halledersiniz. Hadi bunu çek. Hayır, hayvanla gelmek yok.
<laughs>
Bekleyin şimdi.
Bu arada Bulut niye başlığını çıkardın? Keşke başlığını verseydin.
Esma oldu mu?
Olacak bir dakika.
Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim paramın yettiği bir tek bu vardı. Çünkü erkeklere uygun başka bir şey yoktu.
Var.
Tamam.
Ama param yetmiyordu işte.
Çünkü şey
Ha tamam.
Elmasım da yetmiyordu.
Bir gösterir misin Berra?
oyunun dondu.
Berra gösterir misin hala? 60.
Ya bir şey söyleyeceğim. Farklı oyunu olan var mı?
60 32.
Brawl Stars'ı olan var mı?
Esma videoda mıyız?
Brawl Stars'ı olan var mı?
Esma.
Tamam hadi.
Esma.
Sıra bende.
Allah Allah.
Sıra bendedir.
Esma. Esma videoda mıyız?
Esma bir şey söyleyeceğim. Esma, Beren sana bir şey soruyor.
Efendim.
Videoda mıyız? Ya gitme.
Evet evet. Yo bitmedi. Ben yaparım biter.
Sen bize gösterim ya. Ay, sen bana bir şey mi atacaksın?
Attım. Senin ismini bulamadım galiba. Sen bana okulda yazarsın o zaman. Berra.
Tamam.
Olur. Tamam. Bekleyin.
Bu videoya
Arkadaşlar.
Akıllı Dabra.
like gelmeyecek bence.
Ay çok komik.
Abone. Ama bu arada cidden şu anda acayip saçma salak diyor ki
Ben size öyle bir şaşıracağım. Biliyorum ki.
Ya Esma hadi.
Biliyorum ki. Tamam.
saat sonra.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bulut'u o kadar beklediniz. Beni neden o kadar beklemiyorsunuz?
Vallahi üstümü giyeceğim ya.
Ya biz senin olacağın için.
Oyna oyna. Tamam buluyorum o zaman. Bu. Nerede ya o? Tamam. Ben direkten bir tane. Tamam. Bir dakika. Bu olmuş. Ya.
Bekle Beren, ben daha üzerimi değiştiriyorum.
Tamam.
Ya. Bak ne yapacağım Esma Esma.
Ya giyindim. Ya Busko.
Esma benim gitmem gereken annem telefonu istiyor. Yarın yine ararız, bay bay.
Bay bay. Bulut nasılım?
Bekle Esma, ben üzerimi değiştiriyorum da 2 dakikaya geleyim. Dur bir şimdi hemencik bir bakayım.
Bak bende neler var. Esma.
Esma bana bak
Hele ki Kuromi'yi sevdiği için. Oha sende onlar mı var? Kaç TL aldın?
100.
Nereden aldın?
55 TL'ye de var.
Nereden aldın ki onları?
Bilgi Kırtasiye.
Oha, çok güzel. Ya bana bak yapıyor.
Ne almış?
Yok. Bulut, videomuz bitsin mi?
Beşiktaş.
Ya Beşiktaş çok güzel. Ama ben doğru düzgün oynayamıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar.
Haklısın, ben oynuyorum.
Videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bye bye.
Bay bay değil. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. Herkese görüşürüz.